Allah, Kur'an'da gerek canlılığın gerekse evrenin yaratılışı hakkında pek çok ayet indirmiştir. Fakat bu ayetlerde evrimle yaratılış olduğuna dair hiçbir bilgi ya da işaret bulunmamaktadır. Hatta tam tersine, filmimizin birinci bölümünde açıkladığımız gibi, Kur'an'da canlılığın ve evrenin Allah'ın ol emriyle mucizevi bir şekilde var edildiği bildirilmektedir. Elbette Allah dileseydi canlıları evrimle de yaratabilirdi. Ancak Kur'an'da bu yönde bir işarete rastlanmamakta, evrimcilerin öne sürdüğü türlerin aşama aşama oluşumu iddiasını destekleyecek tek bir tane bile ayet bulunmamaktadır. Eğer böyle bir yaratılış şekli olsaydı, bunu Kur'an ayetlerinde detaylı açıklamalarıyla görmemiz mümkün olurdu. Çünkü Allah, Kur'an'da her şeyin açıklamasının bulunduğunu bildirmektedir. Bu Kur'an, düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir. Durum bu kadar açıkken, bazı Müslümanların Darwinizme inanıp bu sapkın teoriyi savunup destekledikleri görülmektedir. Bu kimseler, evrim teorisini savunabilmek ve kendilerince Kur'an'dan delillendirebilmek için bazı ayetleri anlamlarını çarpıtarak kendi istekleri doğrultusunda yorumlamaktadırlar. Anlamları çok net olan ayetleri hatalı tefsir ederek, bu ayetlere gerçek ve açık anlamlarından farklı anlamlar yüklemekte, zan ve tahminle bir takım çıkarımlarda bulunmaktadırlar. Oysa Kur'an'ın bütününe bakıldığında ya da evrime delil gösterilen Kur'an ayeti öncesinde ve sonrasındaki ayetlerle birlikte değerlendirildiğinde yapılan yorumların son derece zorlama ve geçersiz oldukları görülecektir. Şu çok iyi bilinmelidir ki, ayetleri gerçek anlamlarını çarpıtarak tefsir etmeye kalkmak, zan ve tahmine dayalı yorumları Kur'an'ın sözü gibi göstermeye çalışmak son derece tehlikeli davranışlardır. Allah, bu şekilde davranan kimselerin durumunu Kur'an'da şöyle açıklamaktadır.
Onlardan öyleleri vardır ki, dillerini kitaba doğru eğip bükerler, siz onu bu okur göründüklerini kitaptan sanarsınız diye. Oysa o kitaptan değildir. Bu Allah katındandır derler. Oysa o Allah katından değildir. Kendileri de bildikleri halde Allah'a karşı böyle yalan söylerler.
Kuran ayetlerini bilerek aslından farklı yorumlamak, ayetlerin anlamlarını saptırmak, Kur'an'da Allah'a karşı yalan söylemek olarak nitelendirilmiştir. Elbette ki hiçbir Müslüman bilerek, kasıtlı olarak Allah'a karşı böyle bir suç işlemek istemez ve ayette bildirilen kimselerin durumuna düşmekten çok büyük korku duyar. O yüzden Kur'an'da böylesine ciddiyetle üzerinde durulan bir konuda taraflı ya da zan ve tahmine dayalı yorumlar yapmaktan çekinmek gerekir. Ayetleri yanlış yorumlayıp kendince delil göstererek insanları Kur'an hakkında yanlış yönlendirecek iddialarda bulunmanın sorumluluğu altına girmekten herkes kaçınmalıdır. Bu durumda olan kişilerin durup konunun ciddiyeti üzerinde bir kez daha düşünmeleri ve Allah'a karşı hesabını veremeyecekleri bir tefsir ya da yoruma girmemeleri gerekir. Unutmamak gerekir ki bu kişiler yalnızca kendileri yanılgıya düşmekle kalmamakta, aynı zamanda yorumlarını okuyan kişilerin de yanılgıya düşmelerine neden olabilmektedirler. Bu da ahirette hesabı verilecek ciddi bir yükümlülüktür. Kuran Darwinizm'i Yalanlıyor isimli filmimizin bu ikinci bölümünde evrim ön kabulüyle Kuran ayetlerini hatalı olarak yorumlayan kimselerin hangi ayetleri evrime delil gösterdiklerine ve bu iddialarının geçersizliğine değineceğiz.